Binance'e girdikten sonra en alt en sağda yer alan cüzdan sekmesine tıklıyoruz. Yukarıdaki spot sekmenizi görmenize fayda var. Bizim işlemlerimiz spotla. Spot değerinde olduğunuzdan emin olun. Daha sonra transfer ettiğimiz Türk liramız bu şekilde gözüküyor. Örneğin Papara'dan transfer etmiş olabilirsiniz ya da bir bankadan. Daha sonra Türk liramızı U S D T'ye yani dolara çevirmemiz gerekiyor. Buradan altta yer alan piyasalar sekmesine tıklıyoruz. Ve en üstte arama kısmına işaretlediğim yere U S D T T R Y yazacağız. Yazalım. Tıklıyoruz. Daha sonra aşağıda yer alan siyah ok ile çiziyorum. Yeşil bölge al yazan yere tıklıyoruz. Ve nihayet dolar alacağımız bölgeye geldik. Daha sonra işaretlediğim yüzde yüz sekmesine tıkladığımızda tüm paramız ve bakiyemiz burada gözükecektir. Tıklayalım. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi altını çiziyorum. yüz yirmi üç nokta beş yüz otuz altı T L'm var. Hemen üstünde çizdiğim on dört doksan dolar cinsinden eden değeri. Hemen üzerindeki ise sekiz yüz iki yüz doksan bir olan doların fiyatı, aynı zamanda yuvarlak içine aldım sekiz iki yüz doksan. Sağda da görebilirsiniz. Bir de küçücük bilgi, bilgi vereyim dostlar. Kırmızılar işaretliyorum. Satıcılar, yeşiller ok ile gösteriyorum. Bunlar da alıcılardır dostlar. Burayla ilgili bir küçük daha bilgi vermek istiyorum. Bilmeyen arkadaşlar olabilir. Yukarıda limit emri yazan bir küçük ok işareti var. Gördüğünüz gibi. Oraya tıkladığımız zaman karşımıza bu seçenekler çıkıyor. Limit emri şu anda bizim doları almak istediğimiz fiyat. Piyasa emri dersek hemen dolar otomatikman kendi en yüksek fiyattan alır. Biz en ucuzdan almaya çalışacağız. Stop limitte arkadaşlar dolarımız atıyorum ben sekiz üç yüze aldım. sekiz iki yüze gelince dolarımı sat diyorum. Stop limit budur. Acil durum kurtarma gibi bir şey. Stop limit ile ilgili ekstra bir video çekeceğim. Yani sekiz iki yüze aldığınız bir ürünü daha sonra sekiz T L olunca sat da diyebilirsiniz. Yani çok sert düşüşlerden sizi kurtaran bir güvenlik önlemi gibi düşünün. Biz hızlı bir şekilde alış işlemine devam edelim. Dostlar bir de ekrana çizdiğim yüzde yirmi beş, yüzde elli, yüzde yetmiş beş, yüzde yüz olan kısımlar paranızın bölünebilen kısımlarını gösterir. Yani ne kadarını almak istiyorsanız o kadarıyla alır. Örneğin yüzde elliye tıkladım, gördüğünüz gibi yarısını aldı. yüzde yüze tıklıyorum, paranın tamamını aldı. Dilerseniz bunu silip kendiniz de yazabilirsiniz. Örneğin bana yüz T L'lik al dediğin diyorsunuz, yüz T L'lik alıyor. Burada dikkat etmeniz gereken başka bir durum dostlar.
Miktar yazan yere dostlar şuraya minimum on dolarlık alışveriş yapmanız gerekiyor. on dolar aşağısı alışveriş yapamıyorsunuz. Gördüğünüz gibi onu da işaretledim. Şimdi dolarımızı alabiliriz. Dostlar şimdi dolarımın fiyatını buraya yazıyorum ve daha sonra aldığım nasıl gözüküyor derseniz aşağıda yer alan açık emirler kısmında alış emrim gözükecek. Hadi başlayalım. Evet dostlar, fiyat kısmına sekiz nokta iki yüz seksen, iki yüz seksen yazayım, hemen alsın. yüzde yüzü işaretledim. Dostlar bir de şu son kısmı yüz yirmi üç nokta beş değil de bir dolar alım payı bırakın en azından. Çünkü komisyon kesiyor, bazen almayabiliyor. O yüzden bir beş sent bir dolar aşağıda alım yapın. Yani illa da tam yüzde yüze bastı ya, mesela yüz yirmi üç nokta beş dedi. yüz yirmi üç olsun. U S D T al diyorum. Ok ile işaretlediğim yere tıklıyorum. Evet dostlar, videoyu çekerken biraz dolar düştü bu arada. sekiz nokta iki yüz altmış altıya U S D T al diyorum. Büyük yeşil ekrana basıyorum. Gördüğünüz bölgeye tıkladığımda alım gerçekleşecek. Tıklayalım. Gördüğünüz gibi alım gerçekleşti. Bunu görmek için en alt en sağda cüzdan sekmesine tıklıyorum. Gördüğünüz gibi dostlar artık hesabımda on beş nokta altı U S D T'm gözükmekte. Gelin bir de bunu satma işlemini gösterelim. Biraz al sat yapalım. Ekranda görün, gözünüz alışsın, daha kolay olur. Yine en alt en solda piyasalar sekmesini tıklıyoruz. Piyasalar tıkladıktan sonra yukarıda yine arama kısmı gelecek. Oraya yine U S D T T R'ye yazıyoruz. Tıklıyoruz. Dostlar bu sefer sat seçeneğini tıklıyoruz. En alt en sağda kırmızıyla gözüken yer işaretledim. Gördüğünüz gibi yine yüzde yüze tıklıyorum. Tıkladım. Küçük bir pratik yapalım. Gördüğünüz gibi Türk liram hemen üzerine çizdiğim on beş nokta yetmiş dört dolarım, sekiz nokta iki yüz yetmiş bir şu anki doların fiyatı. Kırmızıyla işaretlediğim yere U S D T sat tıklıyorum. Gördüğünüz gibi aşağıda emir oluşturuldu. Neden? Çünkü şu anda sekiz iki yüz altmış altıdan piyasa fiyatına hakim ve sıramı bekleyeceğim. Beklemek istemiyorum, istemiyorum diyelim. sekiz iki yüz altmış dörde satarım, iki yüz altmış üçe satarım hemen almak istiyorsam. Ama isterseniz bunu dostlar daha düşük almak istiyorsanız sekiz nokta iki yüz elli yazarsınız, beklersiniz. Yüksekten almak istiyorsanız sekiz iki yüz yetmişten alırsınız. Burası tamamen sizin alımınıza kalmış.
Ben video uzamasın diye hemen sekiz iki yüz altmıştan ucuzcan, ucuzdan alacağım. Hemen alıcı bulsun. sekiz nokta iki yüz altmış yazıyorum. yüzde yüzü tık, pardon, <laughs> aşağıda iptal etmem gerekiyor. Şu an emirlere girmişim. Aşağıda yer alan iptal et seçeneğini tıklıyorum. İşaretledim dostlar. Bu arada onu göster, onu da göstermiş olayım. İptal et seçeneği emirlerinizi iptal eder. Evet, iptal tuşuna basıyorum. Emrimi iptal ettim. Tekrardan giriyorum fiyatı sekiz nokta iki yüz altmış. yüzde yüzü tıklıyorum. Gördüğünüz gibi yüzde yüz yazan yer. Tekrardan işaretliyorum ki kafanıza hemen hızlıca girsin. Ve dostlar sat tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi isla-, işlem başarılı. Tekrardan cüzdanımı kontrol ediyorum. En alt en sağdan. Gördüğünüz gibi bu sefer ne oldu? Türk lirasına döndü. İşaretliyorum. Gördüğünüz gibi yüz otuz Türk liramız mevcut. Peki sıfır nokta sıfır sıfır yetmiş sekiz gibi küsuratlı bir kuruşlar kaldı. Bunu ne yapabilirim? Dostlar bunu B N B'ye çevirebiliyorsunuz. Böyle bir avantajı var. Başka borsalarda bu küsuratlar Paribu'da ya da B T C Türk'te cüzdanda kalabiliyor. Ama siz burada şurayı tıkladığınız zaman B N B'ye dönüştürebiliyorsunuz. Yani daha sonraki alışverişlerde o B N B'den düşecektir. Gördüğünüz gibi U S D T'yi seçiyorum. Dönüştür diyorum. Onayla diyorum. Ve gerçi altı saat içerisinde bu işlem yapılacak. Ben daha sonra altı saat önce yaptım. Bu işlemi altı saatte bir yapıyor dostlar. Bilginiz olsun. Tekrardan piyasalar bölümüne gelelim. Gördüğünüz gibi al, sat seçeneği, limit emrine tıkladığımız zaman piyasa emri en yüksekten alır. Stop limit fren sistemidir. Limit emri anlık fiyattan alır. Yukarıda ala tıklıyorum. Alışımı buradan gerçekleştiriyorum. Sata tıkladığımda da satış işlemini gerçekleştiriyorum. Soru ve görüşlerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.